Günaydın, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Dayanık kuvvet, oyun drilleriyle biraz daha fazla gençlerimizi görmek adına bu süreci geçiriyoruz. Bildiğiniz gibi de hafta sonu hareket edeceğiz Kayseri'ye. İlk kampımızı orada başlayacağız. İnşallah hep söylediğim gibi sakatlıksız bir şekilde bu sürece geçeriz. Her oyuncuya ihtiyacımız var. Gelen oyuncularımızın hepsi dediğim gibi bu sağlık kontrolünü de bitirmiş olduk. Bu da bizim için bir rahatlattı çünkü geldikten sonra biraz sıkıntı oluyor işler. Bugün de Novikovas geldi bildiğim kadar. O da sağlık testine girecek öğlen. Ondan sonra da takıma dahil olacak. Transfer sürecini merak ediyorsunuz. Böyle bir bakıyorsunuz ki böyle ne diyecek ama görüşmeler <laughs> devam ediyor. Zor. Özellikle iyi oyuncuları kendi takımlarından getirmek zor. Burayı anlatmak zor değil. Video falan gönderdiğimiz zaman çünkü bilmeyen var Samsun'u. Her türlü her güzelliğe sahip bir şehrimiz olduğunu görüyorlar. Dediğim gibi görüşmelerimiz sürüyor. En kısa zamanda da ihtiyaç olan dediğim gibi forvet bölgesine, bir orta saha bölgesine, işte sağ bek takıma dahil olacak inşallah.
Hocam, siz Samsun'daki kampı özellikle gençleri görmek adına gerçekleştireceğinizi söylediniz.
Şöyle, özellikle derken tabii ki onları şöyle görmek adına zaten potansiyelli gençler varsa bugün de Yücel Hocam geldi, teşekkür ediyorum ona. O benim büyüğüm, abim. Federasyondan da zaten çok güzel ilişkilerimiz vardı. Bana briefingi veriyor gençlerle alakalı. Çünkü hepsini bilemezsiniz, hepsini tanıyamazsınız. Bunlar hiyerarşi bir düzende sistematik görüşülecek şeyler. Dolayısıyla biz burada hem bir ön hazırlık yapalım. Çünkü bir tarih verdiğiniz zaman kamp başlangıcında o tarihten de sonra aksamalar oluyor. 3 gün izin isteyen oluyor. Biz bunları hep yaşadığımız için biz bir an önce kadro bütünlüğünü toplayalım. Ekstra izini olan, şimdi Novikovas ekstra bir durum. Uluslar Ligi'ni oynamış, hiç antrenmanı bırakmamış ve onun da doğal hakkı yani 3-5 gün fazla izin yapmasına. Ama geri kalan işte uzak bir ülkeden geliyor, başka yerden geliyor. Hep böyle aksamalar olduğu için biz bir an önce toplayalım dedik. Zaten gerektiği kadar dinlendiler. Hem bu esnada grubu toplarken buradaki gençlerimizi görelim. Takdir edersiniz ki kampta 30-35 oyuncuyla çalışılmıyor. Yani çok bölünüyor. Orada artık bir oyun sisteminizi, planınızı çalışmanız gerekiyor. Yeni bir takım kuruluyor neredeyse. Dolayısıyla Bu açıdan burası bizim için önemliydi. Biz bu süreci geçiriyoruz şu an. İnşallah bir an önce dediğim gibi hep söylüyorum, takım bütünlüğü toplanır. Biz de çalışmalarımızı başlarız.
Peki takım kampında özellikle Kayseri'deki kampa sayı olarak fazla gözüküyor ama tam kadro mu gideceksiniz yoksa?
Şöyle, yani buradaki bütün gençleri getiremeyeceğiz. Yani çünkü orada artık sistematik çalışmalara gireceğiz. Şimdi bu çocuklar da hayali, heyecanı olan çocuklar. Şimdi orada çalışırken her antrenmanda çocukları kenarda bıraktığınız zaman onlara gerektiği kadar süre vermediğiniz zaman antrenman süresi çocukları kaybedebilirsiniz. Orada burada bu yüzden çalışma ortamımız zaten var. Altyapı hocalarımız, koordinatörümüz, her şey burada donanımlı. Bizle gelmeyecek olan burada çalışacak. Sezon içinde zaten hep söylüyorum, ben taktiksel çalışmalarımı bazen altyapı çocuklarıyla karşı yapacağım. Hem onlar görsün, hem çalışmaları görsün, abilerini görsün, o havayı solsunlar. Biz bu zihniyette insanlarız. Oraya <clears throat> tam anlamda eksik mevkide olan belki oyuncularımız yoksa gençleri de takviye yapacağız ki çift kale maçlarında sayısal eksikliğimiz olmasın. Ama seçerek, hak ederek, hak edene, gelişim kat edebilecek veya o potansiyele sahip olan çocukları getireceğiz.
Hocam hazırlık maçlarını hangi takımlarla yapmayı düşünüyorsunuz?
Daha belli değil. Burada bir Giresunspor'la görüştük. Ben bireysel görüştüm ama takım kamplarda bulunduğunuz bölgedeki takımlara bağlı. Onlar da zaten 1-2 gün içinde, 3 gün içinde yapılan şeyler. Yani ilk gün gittiğimizde tespit edeceğiz. Kimler var, kimler yok. Çünkü değişiklikler olabiliyor. Geleceğiz diyen takım gelmeyebiliyor vesaire. Burada Hakan Hocam teşekkür ederim, beni aradı. Giresunspor'da çok sevdiğim bir kardeşim. Onu da tebrik ettim. Güzel bir sezon geçirdi. Bir hazırlık maçı yapalım diye. Belki de sezon açılışı gibi olsun diye dedi. Olabilir dedim. O en son maç olarak. Bolu kampı bittikten sonra döndüğümüzde lig başlamadan önceki hafta için. Onun dışında görüştüğümüz takımlar var ama tam net evet okeylemeden söylesem yanlış olur. Ama bir 5-6 tane maç hedefliyoruz bakalım.
Hocam 2 yıldır Süper Lig'in kıyısından dönen bir Samsunspor var. Mental ve fiziksel açıdan nasıl buldunuz? Birçok antrenmana çıktınız, futbolcuları nasıl buldunuz?
Yani şu an iyi bir oluşum var. Çocukları mutlu görüyorum. Yemekte herkes gençler abileriyle, abileri gençleriyle ilgileniyor. Yeni gelen transferler çok çabuk adapte olduğunu görüyorum. Çünkü biz buraya hem iyi oyuncu ama hem iyi karakter transfer etmeye çalışıyoruz. Burası bir aile Ortamı gibi olduğunu görüyorlar zaten. Benim çok fazla anlatmama gerek yok. Buradaki eski kalan büyük oyuncular büyük yaş olarak Osman olsun, işte Hasan olsun, ötekiler olsun çok çabuk kabul ediyorlar gelenleri ve çok çok da güzel bir ortam oluşuyor. Yeni gelen oyuncular da aynı keza öyle olacak karakterinle. Biz takım sahada mücadele ettiği zaman o zaten aile kurgusunu görüyorsunuz veya olmadığını da görüyorsunuz. Gol attığında görüyorsunuz, gol yediğinde görüyorsunuz. O yüzden biz bu faktörlerin en iyisini bütün parametreleri birleştirip bir aile takımı, birlikte savaşan, birlikte kazanan, birlikte taraftarı coşturan bir takım meydana getirmeye çalışıyoruz. Çünkü şampiyonluk yolu buradan geçer. Öncelikle bir aile gibi olmasınız. Kaybettiğinizde de dahil tekrar çok çabuk ayağa kalkmayı beceren bir grup olmalısınız. Biz bunları aşılamaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş, her şey bir anda olmuyor. Daha 3 gün 4 gün oldu toplanalı. İnşallah hepsini başarırız. Dediğim gibi buraya hazır bir şekilde tam takım dönmemiz lazım. Lige de bu şekilde başlamamız lazım.
Hocam bir de son olarak geçen yıl kaptanlık konusu kamuoyuna da yansıdı. Anlaşmazlık oldu. Bu da sonuçlara, futbola yansıdı. Şu an kaptan belirlediniz mi? Kaptan kim olacak? Kaptan yardımcısı kim olacak?
Ya şöyle, şimdi bir takımda tabii bu takımın öncelikle formasını uzun zaman giyen profil var. Bu takıma transfer olan isim ve profil var. Yani olabiliyor demek istiyorum. İşte burada bir çatışma olmaması lazım. Zaten herkes herkesin kariyerini biliyor. Biz de ona göre davranıp burada kimseyi kırmadan, üzmeden kim hak ediyorsa birinci kaptan, ikinci kaptan, üçüncü kaptan. Kaptanlık çok önemli bir konudur. Çünkü bütün aileyi ayakta tutar. Çatlak ses olmaz biliyorsun yani çok hassas bir nokta. Biz onu iyice düşünüp konuşup kimseyi üzmeden, kırmadan pazı bandını takan kaptana da herkesin saygı duyacak bir şekilde bunu oluşturmamız gerekiyor. O konuyla alakalı da zamanımız var.
Anlaşıldı. Teşekkür ederim hocam.
Hocam bir şey, Tomane 23'ünde dönecek denmişti ama henüz dönmedi. Yani döndü.
Tomane dün geldi herhalde, değil mi? Dün mü geldi? Sağlık kontrolü falan vardı. O burada.
Yani
Samsun'da galiba. Novikovas da geldi. Var mı başka sorunuz?
teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Elinize ayağınıza sağlık. Görüşürüz.
Bravo. Döndüm yerime.
I beat the pussy drummer, I roll up, no more drama.
You be laughing, but I swear this shit I'ma make you feel this baby.
All your bitches come and try to call this fucking money. You be laughing, but I said this shit in the back here. All because I can't.
Sıra başı geldi, bekle. Evet. Hazır. Tekrar one touch. Evet. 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 Bitirince çık. Evet. Süper. Süper. Bravo size. Evet. Haydi. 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 Bravo. Çek, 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 çek.
Là, on trouve, c'est.